Dedik Akbaba e, haberini, yasaklar iyiliğe engel olamadı.
Takı yapıyorlar. Takıları parasıyla da sokak hayvanlarına mama alıyorlar.
Ben eşim emekli, kendim evde takı falan yapıyorum boncuktan.
Tekrar bir tane daha. Tekrar boncuk.
Önemli böyle pek bir gelirimiz yok.
Tapir.
Hayvan sevgisi Allah içimize koyduğu için yapıyoruz zaten.
Hayvan sevgisi anasını satayım.
Saime Uz ev hanımı. Eşi İzzet Uz da işçi emeklisi.
E, cinayet sevgisi desene buna.
Çift Ankara'nın Hasköy mahallesinde yaşıyor.
Çöpte besleyecek hayvan sevgisi.
Saime Hanım tam bir hayvansever. Sokak hayvanlarını besleyen yapmaya başladı.
Tam bir hayvan sever. Ay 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 ay.
Kocası ve kızı da Saime Hanım'ı destek verdi.
Bravo Akbaba. Dahası varsa uu, sürüye bak.
Yaptıkları takıları satan Uz ailesi bugün hayvanlara mama alıyor.
Takı yapıyorum, internetten satıyorum.
Kanser kapacaksın.
Bazı mama parası buraya koşturarak geliyorum. Eşim kızım birlikte her besleyenleri
Sen de şıllıklar sizi burada gördüm.
Aile üyeleri Çubuk Sokak Hayvanları Doğal Yaşam Parkı'nda bulunan, yiyecek bulma imkanı olmayan onlarca hayvanı besliyor.
Şu kıça bak, obeze bak ya. Parazitli beyinleri çürümüş bunların, yemin ederim.
Her akşam on tane besliyor, mama götürüyorum her akşam. Uz ailesi için hayvan barınağı ikinci adresi olmuş durumda.
Oo, kucağına alıp sevecek.
Ya anne, baba, ailece buraya geliyoruz. Annem de yedi sekiz senedir buraya bakıyoruz.
Oraya bakıyor.
Aile üyeleri sokak hayvanlarını hem seviyor hem de tarımlarını besliyor.
Ötekisini en uzun haber zannettim. Bu daha uzun. <laughs> Düğmeye mi bastın? Devam edecekti kaka. Surat avni bal.
Bölgesine bağlı Ardahan şehrinde bulunan on dört numaralı cezaevinde mahkumlar arasında isyan çıkarıldı.
Düğmeye basmadan bir tane daha doymadık. Rusya'da yangın daha.
Bölgenin büyük cezaevlerinden biri olan mahkumun bulunduğu cezaevinde iddialara göre gardiyanların arama yapmalarına izin vermeyen mahkumlarla gardiyanlar arasında
Boş ver. Sonraki haber. Önemli değil. Daha hayvan istiyoruz. Akbaba fırt gırgır paspas.
yaralandı. Bunun üzerine on yedi mahkum bileklerini keserek kendilerine kötü muamelede bulunulmasına
Bir şey yap. Hayvanlar hayratına e, konser.
mahkumlar güvenlik kameralarını kırarak isyan başlattı.
E, tüm ünlüler. Ajda Pekkan, diğerleri Serçe, Merçe, Haluk Levent.
Mahkumlar cezaevine ateş açtı. İsyan sırasında yirmi mahkumun yaralandığı öğrenildi. Cezaevinden polislerden bir kısmı içeri girdi.
Jigolo Logan'ı da çağır.
Burada müdahale edilen mahkumlardan bazıları etkisiz hale getirilerek gözaltına alındı.
Sonrası piçlik.
Bölge savcılığı olay
Şu kumandaya bak yani, ben buradayım diye, yemin ederim ben buradayım diye.
hayatını kaybetti.
<laughs>
Park adasında yaşanan gürültüyle bitti. Belediye Başkanı Burcu Kıraç'ı korudu.
Çünkü tek karşı koyabileniz. Diğerleri kancık.
Gelen devasa
Parazitleri yiye yiye, hastalığı yiye yiye, hiç araştırmayarak nedir lan bu hastalığın nedeni acaba?
Ankara'da
Nereden geliyor? Havadan mı? Yağmurdan geldi değil mi? Yağmurla geldi. E, sümüklü böcekler nereden geldi? Yağmurla geldi. Karıncalar nereden? Yağmurla. <laughs>
sesi olmayan cezaevi
Yağmur yağdı, altı yedi gün sonra geldi.
tedirgin doğruladı.
Diğer C H P'li belediye başkanlarına söyle, medyada fırlasınlar oldukları fırlama gibi.
Cezaevi Tehlikeyi de vurguladı.
Seri katiller. Bu buradan duyuyoruz. Akşam öncesi gaza getirme olayı. Evet, koç elinde mama.
Evet. Birkaç asker de çıkar. Bizim ordumuz hayvansız olmaz. Şey yakalayan yok mu? Uyuşturucu, uyuşturucu o yakaladı. O olmasaydı o uyuşturucu yakalanmazdı. Eskisi neden lan? Hayvanlar zehirlendi, insanlar hayvanları sevmiyor. on tane zehirlendi, yarısı nasıl terör bombaları patlasın. Ha?
Ablamla konuşuyorum biraz.
Tamam ya, uf.
Sesin kes.
Gebze taşımacılık yapıyor. Elinde poşet kesin haberleri seyretti, hayvan besleyecek. O da bir tane daha gebze. Geveze olduk çünkü. Gebze geçirecek. Geveze bu. Karım şikayet etti. O ezan tam zamanında yayınlamış. Bravo lan Alak suresi. Sen kiminle oryantal caz dansı yapıyorsun lan? Daha var mı? Ezan okurken yok. Farz zamanını bekle. Ama var mı lan? Abdest alacağız. Oh, gizlenelim, kapağı çıkma. Yok. Önce su dökeceğiz. Oo, burada bir tane var. Seni de şeyle çağırıyor herhalde. Kimyasalla. Buradan nasıl girdin? Sineklerin efendisi be. Uf. İblis. Telefon konuşmaları boşuna değildi. Şunu da düşün yani, Adanalı C H P'li başkanın yorumlarım yüzünden yayınını silmiş.
Gerginliğe yol açtı. Vatandaşlar sıra
Evet. Habere bak be. O kadar sabrettim çabuk biter diye. Yasak masak dinlemediler sevgi. Yasak masak bilmezler avanak. <laughs> Neye sevgi? Kusura bakma, benim sevgim ilk ilk önce. İlk önce insanlara, bebelere. Böyle insanlara saldıran, işkence eden şeylere değil, senin için uslu kedi köpek olursalar belki. Fakat buradaki şeytani şeylere asla. Öyle yasak masak dinlemeyen sevgi burada gezdirecek, sıçtıracak yoktur herhalde.
Şimdi rahat rahat bir namaz kılabiliriz. Arkadan vurmazsan sesini kısalım. Çünkü senin sağın solun belli olmaz be. Sağdan soldan, önden arkadan. Kim yönetiyor bana mı anlatacak? Gazeteciler Cemiyeti. Karşı çıktığımız kafesin önünde. Peş peşe peş peşe. Hiç ayrılmayacak şekilde. İki günde Paspas dergisi. Akbaba Fırt Gıgır. Porno yayınları geldiğinde. Ya Milli Damat ardından Playboy'u lisans alan be vay anasını. Başka bir devlet sorsa lisans Playboy, Hagefner bana lisans versene, nah alırlar. Çok gevezelik yaptık, birkaç tane daha geveze geçtir. Taşıyıcılık yapsınlar. Hatta yurt içi kargo gelsin paket. Tesadüfen ben tam arkadayken e, sen çıkmadan önce. Kabız edip gazını şimdiye dek tutabildim. Acaba bu gece nasıl kabız edebileceksin? Çok merak ediyorum. Kulların buradaki hayvanları eşiğimize mi dayayacak? Penceremizin önüne telepatik gibi mi dadanacaklar? Parazitleriyle. Sıçacaklar mı? Emirle. Karşımıza. Sokağa çıkmak yasağı var. Bu kaldıramaz. Çok merak ediyorum. Kabız işleminden vazgeçmezsiniz siz. Kanser edene dek. Oradan bir şey göndermiş. Kartı açmayayım. Biz de pili çıkarıp takarız. Aynı sesi götürdüğü gibi tekrar geri gelir.